Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Dünya Kupası final maçı oynayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz Dünya Kupası'nda çoğu takım elendi. Hatta favori takımlar bile elendi arkadaşlar, biliyorsunuz. <clears throat> Ve arkadaşlar uzun bir aradan sonra tekrar video çekiyorum sizlerle. Uzun zaman sonra ilk defa video atacağım arkadaşlar. Sizlerle oynamak istedim arkadaşlar Dünya Kupası maçını. Yani final maçını arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz yarın oynanacak. Yarın saat 6 gibi Dünya Kupası final maçı oynanacak arkadaşlar. Bu arada şunu söylemek istiyorum. <clears throat> Oyunda arkadaşlar Dünya Kupası yaması yaptım. PES 2017 Extreme tabii gitti ama onu daha sonra düzelteceğim. Bu Dünya Kupası işte scoreboard vesaire filan. Ve arkadaşlar formalar güncel olmayabilir. Yani güncel olmayabilir. Onu söylemek istiyorum. Ve arkadaşlar bazı oyuncular da olmayabilir. Ve arkadaşlar onu söyleyeyim. Yani genel oyuncular olarak Mbappe falan, ne bileyim Griezmann falan var arkadaşlar. İşte bazı oyuncular var. Ama bazı oyuncular olmayabilir. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Onun için bir şey yapamayacağım. Ve arkadaşlar hemen sizlerle maça geçeceğiz. Bir saniye. Ve arkadaşlar yine ben oynamayacağım her zamanki gibi. Daha her zaman dediğim gibi bakmayın. Arkadaşlar. Yani ben kontrol etmeyeceğim oyuncuları. Hep beraber izleyelim arkadaşlar. Dünya Kupası topu yok galiba arkadaşlar. O zaman bu olsun arkadaşlar. Evet, bu top daha iyi. 9 dakika ya da 10 dakika olsun, evet. Arkadaşlar hemen maça başlıyoruz. İyi seyirler arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve en güzel videolardan haberdar olmak istiyorsanız
Muhteşem bir stat, muhteşem bir atmosfer.
kanalıma
Az sonra hakemin ilk düdüğüyle maç başlayacak.
abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Fransa Hırvatistan mücadelesindeyiz. Kulaklıklarımızı taktık. Ben Hasan Mustan ve yorumcumuz Ali Kerim Öner maç boyu sizlerle olacağız.
Hoş bulduk Hasan hocam. Müthiş bir maç bizi bekliyor.
Nereden bu kanıya vardın hocam? Merak ettik.
Öyle hissettim hocam işte.
Pekala.
Ve arkadaşlar spiker sesini biraz kısacağım. Sesimi basıcı olabilir. Hemen şeyden sonra kısacağım.
Ulusal marşlar.
Evet arkadaşlar, bu videoma bir like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Sizler için düzenlemeler yaptım. PES 2017'de işte Dünya Kupası vesaire filan uğraştım arkadaşlar. Emeğe saygı lütfen. Bir beğeni çok görmeyin. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve videolarımı beğenirseniz çok sevinirim.
Fransa, Türkçespiker.com iki takıma da başarılar diler. İşte kadrolar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Dünya Kupası yaması yaptım. Çok güzel bir yama oldu arkadaşlar. Sizler için uğraştım. Emek verdim arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar. Emeğe saygı arkadaşlar. Evet, spikerin sesini biraz kısacağım arkadaşlar.
Ve düdük geldi.
Ve arkadaşlar maç başladı. İyi seyirler diyorum arkadaşlar. Bakalım kupa kimin olacak?
Vida,
Heyecanla ve merakla bekliyoruz. Biliyorum sizler de bekliyorsunuz ama yarın sonuçlanacak arkadaşlar.
Perisic ve Rakitic şut açısı yakaladı.
Bakalım kupayı kim alacak? Merakla bekliyoruz.
Pogba, Giroud, akıl dolu bir pas. Rakitic,
Bu arada Dünya Kupası yaması iyiydi arkadaşlar.
Rakitic.
Bu yan sağ tarafta TRT1 yazmaması kötü oldu.
Badel ileri uzun attı.
Ne yapalım? Böyle idare edeceğiz arkadaşlar. İşte ise Dünya Kupası yaması var yani. Onu yaptım arkadaşlar.
Digne takımını hücuma kaldırdı. Giroud. Matuidi. Digne. Matuidi. Shona çok iyi alan daralttı ve kesti pası. Modric. Rakitic. Şimdi bir ara pası. Badel. Vida. Aradan oynadı. Perisic sıfıra doğru iniyor. Rakibi futbola küstüren bir hareket. Top dışarıda, out. Hayır hayır, hakemin kararı korner. Pas çok kötü. Atak sonuçsuz kaldı. Taç. Ve Modric. Modric pası ileriye.
Evet arkadaşlar, bu arada sizlere hangi oyun videosu veya hangi hata videosu çekeyim, yorumlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. O güzel yorumlarınızı bekliyorum. Yani yorumlarda yazın işte abi şu hata alıyorum vesaire, işte bu oyun güzel, şu oyunu çek falan derseniz
Sanya. Tehlike uzaklaştırıldı.
mutlu olurum arkadaşlar. Şimdi eminim sizi minnettar kalırım. Yani <clears throat> ben de uzun uzun bir zaman sonra yani böyle video çekiyorum ama tabii hep de maç videosu çekecek değilim.
Griezmann sağdan etkili bir atak.
Yani sizlerin önerilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Biz bir aileyiz arkadaşlar.
Arkadaşının koşu yoluna attı pası.
Bunu unutmayalım.
Offside olabilir. Hayır, bayrak kalkmadı.
Bu kanal hepimizin. Bunu bilmenizi istiyorum arkadaşlar. Yani bunu bilin yeter arkadaşlar. Bunu bilin yeter yani. Dediğim gibi o güzel yorumlarınızı eksik etmeyin.
Badel. Mandzukic.
Ve arkadaşlar yorumlarda belirtin yani.
Modric.
Dediğim gibi işte şu oyun, bu oyunu çek abi, işte şu oyun güzel, ne bileyim vesaire.
Mandzukic.
Bunu belirtin arkadaşlar. İyi seyirler.
Umtiti. Matuidi. Digne.
Bu arada arkadaşlar söylediğim gibi <clears throat> <clears throat>
Ve Matuidi.
kadrolar güncel ama arkadaşlar bazı oyuncular olmayabilir. Yani bazı oyuncular eksik olabilir. Onu da arkadaşlar mazur görün. Kusura bakmayın. Genel olarak kadrolar yani güncel arkadaşlar. Ya ben zaten muhtemel kadrolar yaptım.
Modric.
Yani kendi kafama göre ayarladım, tasarladım. Şöyle kadroları düzelttim vesaire.
Çorluka.
Ya bu arada Mbappe topu kaptı.
Öne oynadı.
Çok güzel pas Matuidi'ye.
Matuidi sıfıra doğru iniyor.
Matuidi içeriye doğru gidiyor. Ve pas çok kötü bir pas attı Matuidi arkadaşlar.
Pası kesti. Defans dikkatli ve tehlikeyi uzaklaştırdılar.
Ben de arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Kupayı hak eden kazansın arkadaşlar.
Badel.
Yani hak eden kazansın. Onu söylemek istiyorum. Siz de arkadaşlar yorumlarda o güzel yorumunuzu bekliyorum arkadaşlar.
Modric.
Yorumlarınızı. İşte hangi takım kupayı alır, yani favori kim vesaire.
Perisic.
Yani güzel yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. İyi seyirler.
Griezmann. Kanatlardan yükleniyorlar. Bu pas tehlikeli olabilir. Savunma topu tehlikeli bölgeden uzaklaştırdı. Ve Mandzukic. Aradan oynadı. Mandzukic. Pogba.
Bu arada arkadaşlar bu yamanın linkini isteyen olursa videoda paylaşacağım arkadaşlar. Videonun açıklama kısmında linkini koyacağım.
Griezmann ara pası düşündü. Ayak koydu ve kesti pası.
İsteyenler olursa diye. Dediğim gibi arkadaşlar çok güzel de bir yama. Ve bu arada Giroud topu Kante Giroud pas attı.
Giroud. Perisic.
Atak olumsuz oldu.
En geriye döndü.
Çok güzel bir yama arkadaşlar. Söylediğim gibi sizler için bu yamayı yaptım. Uğraştım arkadaşlar. Ve ilk yarı 0 bitti arkadaşlar.
Hakemin düdüğü ilk devreyi bitirdi.
İlk yarı 0-0 beraber etti. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. Pardon arkadaşlar. Evet kadrolara bakayım bakalım dedi kim yorulmuş kim şey yapmış. Tamam. Tamam. Bu arada arkadaşlar kadroya baktım, hani aklınıza bir şey gelmesin. Ben oynamıyorum. Kendi bilgisayar kendi kendisine oynuyor yani. Ben oynamıyorum. Onu da söyleyeyim. Evet arkadaşlar, ikinci yarıya başlıyoruz.
Şona. Pas başarılı. Atak sonuç getirmedi. Savunma tehlikeyi uzaklaştırdı. Griezmann bastı gaza gidiyor. Matuidi. Şimdi bir orta. Top boşta kaldı. Modric. Ve Rakitic. Rakitic. Griezmann.
Ve arkadaşlar
Giroud.
bu arada benim adım Yusuf arkadaşlar.
Sanya. Pogba.
Biliyorsunuz videolarda yani ismimi söylemiyorum.
İleri uzattı.
Yani söylemedim daha doğrusu.
Kanada uzattı.
Bu videoda da söylemiş oldum arkadaşlar.
Griezmann geriden top yaparak çıkmaya çalışıyorlar.
Benim adım Yusuf arkadaşlar.
Geriye döndü. Top uzaklaştırıldı.
Takipçilerimle tanışmaya memnun oldum. Hani kanalıma gelenler arkadaşlar, abonelerime tanışmaktan memnuniyet duyuyorum. Benim adım Yusuf arkadaşlar. Ona söylemiş olayım.
Giroud geriye döndü. Bir kez daha kaçırdı. Takım arkadaşları isyan ediyor artık.
Arkadaşlar dakika 57'ye giriyoruz. Hala 0-0. Daha bir gol göremedik. Gol göremedik arkadaşlar. Bakalım neler olacak.
Ve Rakitic. Umtiti. Pogba. Griezmann. Pogba tekrar kazandı. Digne. Digne. Fransa. Kanada uzattı. Kanada bir pas. Topu sürüyor. Şut gelebilir. Duvar pasında başarı var. Rakitic. Modric. Rakitic. Ve Mandzukic. Mandzukic uzun oynadı. Arkadaşının koşu yoluna attı pası. Uzun bir dekaj kaleciden. Şona. Giroud. Önü boş.
Ve Mandzukic. Şimdi bir ara pası. Şona sıfıra doğru iniyor. Kanattan sürüyor topu. Rakibin belini kırdı. Badelj bir şut. Kritik bir müdahale savunmadan ve tehlikeyi uzaklaştırdılar. Sanya. Griezmann. Varane. İleri uzattı. Şimdi bir orta. O ince bir müdahale geldi. Kontraya dönebilir. Modric.
Evet arkadaşlar, dakika 80'e geliyoruz.
Şona.
Hala bir gol yok. Belki de uzatmalara gidebilir arkadaşlar maç. Yani uzatmalara giderse de heyecanlı olur yani.
Modric.
Neden olmasın.
Rakitic.
Ya bakalım bir gol gelecek mi? Bekliyoruz.
Mandzukic öne oynadı. Giroud.
Pardon, bekliyoruz demişim. İzliyoruz arkadaşlar. Hep beraber maçı izliyoruz.
Matuidi.
Bekliyoruz demişim, pardon.
Gol pozisyonu. Badel. Perisic. Mandzukic. Modric. Rakitic.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir pas.
Şimdi bir orta.
Araya kaçtı.
Gol pozisyonu.
Topu Mandzukic attı ve arkadaşlar pozisyon kaçtı.
Savunma atağın büyümesine izin vermiyor. Taç. Hırvatistan.
Evet arkadaşlar, Hırvatistan oyuncu işi yaptı. Badelj girdi oyuna. Sanırsam Badelj evet, oynaması lazım.
Pogba.
Evet arkadaşlar, dakika 90'a giriyoruz. Hala bir gol yok. Bir bakalım yarınki maçta ne olacak? Çekişme olacak mı derken ve bu penaltı mı?
Hakem herkesi kandırabilirsin ama beni asla diyor ve kendini yere atan oyuncunun alnının ortasına sarı kartı yapıştırdı.
Ha. Evet arkadaşlar, kendini yaratmış. Pogba.
Çok iyi oldu, adam olsun.
Bir an penaltı sandım arkadaşlar. Meğersem Pogba kendini yaratmış.
Modric ve Kovacic kanada uzattı.
Evet arkadaşlar, artı bir verdi. Bakalım sonuna kadar gol mü geliyor?
Perisic sıfıra doğru iniyor.
Evet, topu çekti. Ortaya açabilecek mi?
Rakibini çalım manyağı yaptı.
Ortaya açamadı arkadaşlar. Ve arkadaşlar maç uzatmalara gitti.
90 dakikanın son düdüğü ama futbol heyecanı devam ediyor. Eşitlik bozulmadı ve uzatma devreleri başlıyor.
Evet arkadaşlar, maç uzatmalara gidiyor şu an. Evet, çok heyecanlı olmaya başladı. Bakalım neler olacak.
Demek yarınki maçta böyle çekişmeye olur gibime geliyor. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Evet, uzatmalara gidiyoruz. En heyecanlı maç oldu arkadaşlar. Bu uzatmalara gitti.
Uzatmalar başladı.
Bakalım neler olacak arkadaşlar.
Sanya. Mandzukic. Kovacic. İleri uzattı. Şimdi bir ara pası. Pogba. Sanya. Griezmann. Top kapma mücadelesi.
Evet arkadaşlar, Fransa değişiklik yapmadı.
Çorluka.
Oyuncu değişikliği yapmadı.
Modric.
Neden acaba?
Şona. Mandzukic kanada doğru uzattı pası. Sanya.
Arkadaşlar antrenör modunda olduğu için acaba benim mi değişiklik yapmam lazım, anlamadım ki.
Griezmann. Şimdi bir orta.
Ya da ben değişiklik yapmayayım. Yani değişiklik yapmayayım derken yani ben ellemeyeyim hiç.
Pogba.
Kendi zaten kendi bilgisayar oynuyor.
Taçla oyun devam ediyor.
Yani kendi oynuyor maçlar.
Hırvatistan
Yani kendiliğinden oynanıyor maçlar. Ben hiç dokunmayayım. Evet, hiç dokunmayayım. Hala bir gol göremedik arkadaşlar.
bir kafa.
Derken o güzel bir orta.
Kafaya yükseldi ama topu kaleye nişanlayamadı.
Ama kaleci kurtardı.
Ben diyecek bir şey bulamıyorum.
Subasic.
Zor olanı başardı.
Enteresan pozisyon hocam, çok enteresan.
Evet arkadaşlar, acaba penaltıya mı kalacak? Bakalım neler olacak.
Şöyle bir baktı arkadaşlarına ve Mandzukic.
Hep birlikte izliyoruz.
Mandzukic kanada doğru uzattı pası. Gol pozisyonu. Sonuç gelmedi. Topu hala bırakmadı. Bir şut. Bu şut uzatmaların ilk yarısının da son şutu oluyor.
Ve arkadaşlar Griezmann çok iyi pozisyona yakaladı. Maalesef atamadı. Evet arkadaşlar, uzatmaların ilk yarısı bitti. Hala 0-0 eşitlik var. Bakalım uzatmaların ikinci yarısından neler olacak? Hep birlikte merakla izliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok çekişmeli, çok çekişmeli bir maç oluyor. Bakalım neler olacak.
Uzatmaların ikinci devresi başlıyor. Matuidi uzun oynadı. Pasın geçmesine izin vermiyor. Defans başarılı.
Maç başladığından beri çok çekişmeli bir maç oluyor. Bakalım neler olacak arkadaşlar.
Mandzukic ara pası düşündü. Topu iyi taşıdı, kimse alamadı ayağından.
Hep birlikte merakla izliyoruz.
Pogba. Griezmann. Aradan oynadı. Omuz omuza mücadelede ayakta kaldı. Modric. Vida. Kovacic. Sol kanada bir pas.
Ve arkadaşlar bugün de biliyorsunuz 3. lig maçı var. İngiltere ile Belçika olması lazım. 3. lig maçı yanılmıyorsam evet, İngiltere Belçika olması lazım.
İleriye uzun oynadı. Griezmann. Sanya. Griezmann. Sanya.
Evet arkadaşlar son dakikalar, bakalım penaltıya mı gidecek yoksa hani daha bir gol göremedik.
Griezmann.
Evet arkadaşlar maç penaltılara gitti arkadaşlar.
Düdük geldi be. Şimdi penaltılar.
Evet, maç penaltılara gitti. Çok çekişmeli bir maç oldu. Bakalım penaltılarda kim kazanacak arkadaşlar. Merakla bekliyoruz. Final maçı penaltılara gitti. Dünya Kupası final maçı arkadaşlar. Evet, penaltılara gitti. Bakalım. İlk penaltı arkadaşlar ben hiç dokunmuyorum. Zaten kendisi oynuyor. Dokunmuyorum hiç ben. Arkadaşlar bakalım penaltılarda kim kazanacak? Hep birlikte izliyoruz arkadaşlar. Merakla bekliyoruz. İlk penaltıyı Fransa atacak arkadaşlar, evet. Ve Mbappe Lottin. Kylian Mbappe Lottin. Topun başında arkadaşlar. Bakalım bu penaltıyı gole çevirebilecek mi? Mbappe ve gol arkadaşlar. Kaleci hiçbir şey yapamadı.
Mandzukic.
Arkadaşlar Hırvatistan Mandzukic geldi. Mandzukic vurdu ve arkadaşlar bu da gol oldu. Kaleciler hiçbir şey yapamıyor. Nedense. Antoine Griezmann. Griezmann. Griezmann topa vurdu ve ters köşeye. Evet arkadaşlar çok heyecanlı maç oldu.
Perisic.
Bakalım penaltılarda ne olacak? Perisic geldi. Perisic topa vurdu ve yine ters köşeye. Evet arkadaşlar şu an goller yiyoruz. Görüyoruz. Daha kaleciler kurtaramadı şu an. Daha arkadaşlar Giroud kaçırdı. İnanılmaz arkadaşlar. Giroud kaçırdı.
Ve gol arkadaşlar. Varsko Laku diye birisi. Evet arkadaşlar, Fransa penaltı kaçırdı şu an.
Fransa
Matuidi ve attı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Fransa'nın bir tane kurtarması lazım. Yoksa yenilecek arkadaşlar. Ve arkadaşlar Hırvatistan'da kaçırdı. Aman tanrım. Hırvatistan'da kaçırdı arkadaşlar.
Pogba.
İnanamıyorum. Pogba. Pogba geldi, vurdu ve gol. Evet arkadaşlar, Kovacic atamazsa sanırım Fransa yeniyor. Kovacic'in atması lazım. Evet arkadaşlar, Hırvatlar bekliyor merak içinde. Kovacic. Kovacic topu vurdu ve kaleci kurtardı arkadaşlar. Fransa kazanıyor.
Fransa
Fransa finallerde kazandı. Penaltıları kaldı.
tekrar yeni bir maçta görüşünceye dek her zaman olduğu gibi sevgiyle kalın.
Ve kazandı arkadaşlar. Fransa kazandı arkadaşlar. Dünya Kupası Fransa'nın tabi gerçekte değil, oyunda. <laughs> Evet arkadaşlar. Fransa kazanıyor. Bakalım yarınki maçta neler olacak arkadaşlar. Hep birlikte bekleyeceğiz arkadaşlar. Yarın ve arkadaşlar yarın biliyorsunuz 15 Temmuz o hain alçakça saldırıda bulunanlar 15 Temmuz arkadaşlar. 15 Temmuz'u unutmayalım, unutturmayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Fransa penaltılarla kazandı. Arkadaşlar dediğim gibi 15 Temmuz'u unutmayalım, unutturmayalım arkadaşlar. Şehitlerimizi Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralı olan gazilerimize ve kardeşlerimize Allah'tan şifalar diliyorum arkadaşlar. Varsa bir derdi, yarası vesaire arkadaşlar. 15 Temmuz'u unutmayalım, unutturmayalım arkadaşlar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Esen kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.